Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde toplum yapısı birbirine bağlı unsurlardan oluşmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu unsurlar arasında değildir diyor. Oğuş, Budun, Boy, Uruk ve Buyruğu vermiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman ilk Türk devletlerinde toplum yapısı belli bir hiyerarşiye göre oluşmuştur. Buna göre aileler dediğimiz oğuş birleşerek neyi oluşturacaktır? Uru. Arkadaşlar uruk neydi? Sülale demekti. Sülaleler boylar oluşturacak. Boylar ise budun adı verilen milleti oluşturacaktır. Ancak E şıkkında yer alan buyruk toplumu oluşturan unsurlardan biri değildir. Buyruk neydi? Günümüz bakanlarına benzer görevleri yerine getiren bir görevliydi. Kısacası bakan demektir arkadaşlar. İslamiyet öncesinde. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. 2'ye geldik. Mehmet Tapar'dan sonra tahtı ele geçiren Sencer, Büyük Selçuklu Devleti'ni yeniden düzenlediği için aşağıdaki ünvanlardan hangisini almıştır diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nin son hükümdarı olan Sencer hangi ünvanı alacaktır? Sultanı Azam ünvanını alacaktır. Büyük Selçuklu Devleti'ni yeniden düzenlediği için arkadaşlar. Ebu'l-Feth ünvanı kime aitti? Alparslan'a ait. Alparslan. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı kime aitti? Tuğrul Bey'e. Tuğrul Bey. Sultan İklimi Rum arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt'a. Yıldırım Beyazıt. Es-Sultanul Muazzam ise arkadaşlar yine Tuğrul Bey'e ait bir ünvandır. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Sencer'in Sultanı Azam ünvanı aldığını unutmayalım. 3'e geldik. Kayseri'deki Kubadiye ve Beyşehir'deki Kubadabat sarayları aşağıdaki devletlerden hangisi tarafından yaptırılmıştır diyor. Arkadaşlar bu iki sarayda Türkiye Selçuklu mimarisinin en önemli örneklerinden biridir. Sivil mimariye dahil olan saraylar arasında 1. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılan Kayseri'deki Kubadiye ve Beyşehir'deki Kubadabat sarayları yer alıyor. Arkadaşlar burada bu saraylar kime aittir, kim tarafından yaptırılmıştır? Türkiye Selçukluları tarafından yaptırılmıştır. 1. Alaaddin Keykubat tarafından cevabımız C şıkkı oldu. 4'e geldik.
Osmanlı hükümdarlarından 1. Selim devrinde meydana gelen gelişmelerinden hangileri Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması kapsamında değerlendirilebilir demiş. Memlük devletine son verilmesi, Çaldıran Savaşı'nın kazanılması, Dulkadir oğulları ile Turnadağ Savaşı'nın yapılmasını vermiş. Bakıldığı zaman Mısır, Suriye ve Hicaz'a hakim olan Memlüklere son verilmesi, Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanmasına katkı arkadaşlar sağlamamıştır. Bunu alamadık. Çaldıran Savaşı ise biliyorsunuz ki Osmanlı ile Safeviler arasında meydana geliyor. Bu savaş sonucunda Doğu ve Güneydoğu Anadolu Osmanlı egemenliğine giriyor. Aynı şekilde Yavuz Sultan Selim'in Maraş ve arkadaşlar Elbistan'da kurulan Dulkadir oğullarına Turnadağ Savaşı ile son vermesi üzerine Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmış olacaktır. Bu iki durumu aldık. Cevabımız da ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. 5'e geldik. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda gerçekleştirdiği ıslahatların genel özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Bakalım, duraklama dönemini soruyor. Kişilere bağlı olması ve devlet politikası haline gelememesi doğru arkadaşlar. Çoğunlukla askeri alanda ortaya çıkması, bu da doğru. Batı'daki gelişmelerin takip edilmesiyle yapılması yanlıştır. 17. yüzyıl ıslahatlarında Batı'nın etkisi yoktur. Sakın bunu unutmayın. Batı'nın etkisi yoktur. Avrupa'daki bilimsel ve kültürel gelişmeler örnek alınmıyor arkadaşlar bu dönemde. 18. yüzyılda alınmaya başlanacak. O yüzden cevabımız burada C şıkkı oldu. Çıkarları zedelenenlerin tepkileri nedeniyle başarısıza uğruyor. Yükselme dönemi örnek alınmış oluyor. Biz buna Kanunu Kadim diyorduk. 17. yüzyılda bunlar 17. yüzyılın ıslahatlarının genel özellikleridir bunlar. Ancak Avrupa'nın Batı'nın etkisi yoktur. 6'ya geldik. 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nin mali sıkıntılar içine düşmesi nedeniyle mukata toprakların önemli devlet adamlarına satış bedeli karşılığında ömür boyu kiralanması aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmıştır diyor. Burada bütün şıkları açıklayalım isterseniz. İltizam neydi? İltizam tımar dışında kalan toprakların gelirlerinin ihale yoluyla mültezim denilen kişilere kiralanmasıydı arkadaşlar. Bu değil. Dirlik neydi? Vergi gelirlerine maaş ya da hizmet karşılığında devlet görevlerine ve askerlere devredilmesiydi. Malikane neydi arkadaşlar? Burada sorumuzun cevabı olacak.
Malikane sistemi taşradaki mültezimlerin güçlerini artırmasına ve ayan denilen büyük toprak sahiplerinin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Ayrıca mali sıkıntılar içine düşmesi nedeniyle Osmanlı'nın mukata topraklarının önemli devlet adamlarına satış bedeli karşılığında ömür boyu kiralanmasına deniyordu malikane. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Vakıf neydi? Vakıf da halkın dini ve toplumsal ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kurulan bir sistemdi. Esam nedir? Bu da hazine açığının kapatılması amacıyla gidilen iç borçlanma demekti. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Bir tık geriye alalım. Ne diyor sorumuzda? Osmanlı ordusundaki askeri birlikler ve bunların görevleriyle ilgili olarak aşağıdaki eşleştirmeden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Cebeciler Yeniçerilerin silahlarının yapılmasını ve bakımını üstlenen birliktir. Doğru. Acemi olanlar devşirmelerin temel eğitim aldığı ocaktır. Doğru. Humbaracılar patlayıcı silahlar üreten ve kullanan askerlerdir. Doğru. Havan ve el bombasından bahsediyor. Peyk taburu mancınık yapan ve bunları kuşatmalarda kullanan birliktir. Yanlış. Peyk taburu padişahın emrini gerekli yerlere götüren posta sınıfına verilen isimdir. Arkadaşlar burada cevabımız değişik oldu. Saka bölükleri ise ordunun su ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlarlar değerli dostlar. 8'e geldik. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nde kalemiye sınıfının görev ve sorumlulukları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Dini konularda görüş bildirmek, tahrir defterlerini tutmak, fermanlara tuğra çekmek, devletler arası yazışmaları yürütmek, dirlik sisteminin kayıtlarını tutmak demiş. Burada bakıldığı zaman kalemiye sınıfının görevleri arasında B, C, D ve E şıkları yer alırken A şıkkı arkadaşlar dini konularda görüş bildirmek, kalemiye değil ilmiye. İlmiye sınıfının görevleri arasındadır. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. 9'a geldik. 1827 itibariyle İngiltere'nin Osmanlı ülkesine yaptığı ihracat yaklaşık 2 milyon dolardayken bu rakam 1845'te 11 milyon dolara kadar çıkmıştır. Bu değişimin yaşanmasında aşağıdakilerden hangisi daha etkili olmuştur diyor. Kırım Savaşı'nın meydana gelmesi, Hünkar İskelesi Antlaşması'nın imzalanması, Mısır ayaklanmasının çıkması, Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi, Balta Limanı Antlaşması'nın imzalanması demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Avrupa'da meydana gelen sanayi inkılabının etkisiyle Osmanlı Devleti'nin ticari gelirleri düşmüş olacaktır. 1838'de Osmanlı Devleti İngiltere'nin desteğini almak için bu devlette ne yapacaktır? Balta Limanı Antlaşması'nı imzalamış olacaktır. Bu anlaşmayla İngilizler çok düşük gümrük vergileri ödeyerek Osmanlı topraklarında ticaret yapmaya başlayacaktır. Bu durum İngiltere'nin Osmanlı Devleti'ne yaptığı ihracatı artırmış olacaktır. Az da olsa bir arkadaşlar artmış olacaktır bu sayı. O yüzden cevabımız burada E şıkkı olmuş oldu. Ona geldik. 1867'de Avrupa seyahatine çıkarak Rusların yayılmacı politikalarına karşı Avrupa devletlerinden destek isteyen Osmanlı hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Avrupa seyahatine çıkan ilk hükümdar kimdi? Abdülaziz'di arkadaşlar. 1867'de başlayan seyahatte Abdülaziz nerelere gidiyor? Paris'e gidiyor, Londra'ya, Prusya'ya arkadaşlar, Viyana gibi şehirlere gidiyor Abdülaziz. Abdülaziz'in bu seyahate çıkmasının temel sebebi nedir? Bunu söyleyelim. Temel sebebi Rusya'nın Balkanlarda ve Karadeniz'de uyguladığı yayılmacı siyasete dikkat çekmek ve Avrupalı devletlerinin bu konuda desteğini almak istemiştir Sultan Abdülaziz. Soru 11'e geldik. Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya atılan İslamcılık düşüncesi gibi aydınlardan hangileri tarafından savunulmuştur diyor. Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Yusuf Akçura bunları vermiş. Birinci öncüldeki Tevfik Fikret batıcılık arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy İslamcılık. Yusuf Akçura ise Türkçülük akımının öncüleri arasında yerini alıyor. Bize İslamcılık düşüncesini soruyor. Cevabımız yalnız 2 olmuş oldu arkadaşlar. 12'ye geldik. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşları'nda cephelerinden hangilerinde mücadele etmiştir diyor. Tobruk, Anafartalar, Conkbayırı Derneği vermiş. Burada 1 ve 4. öncüller biliyorsunuz ki Derne ve Tobruk Mustafa Kemal'in Trablusgarp arkadaşlar savaşında mücadele ettiği cepheler arasında yer almaktadır. Çanakkale Savaşları'nda ise Mustafa Kemal Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar gibi cephelerde mücadele edecektir. Burada cevabımız ne oldu? 2 ve 3 olmuş oldu. 13'e geldik. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar için yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Bakalım. Lozan Antlaşması'nın bağımsızlığı savunan kararları gücünü bu kararlardan almıştır. Büyük Millet Meclisi'nin toplanış ve açılış gerekçelerini oluşturmaktadır. Kapitülasyonların kaldırılmasına yönelik tepki gösterilmiştir diyor.
Bakıldığı zaman Erzurum Kongresi toplanış amacı bakımından biliyorsunuz ki bölgesel ama aldığı kararlar açısından ulusal bir kongredir. Alınan kararlarda tam bağımsızlık ve milli sınırlar vurgusu yapılıyor. Buradaki kararlar Sivas Kongresi'nde de aynen kabul ediliyor. Erzurum Kongresi kararları için Lozan Antlaşması'nın bağımsızlığı savunan kararları gücünü bu kararlardan almıştır. Yorum yapabiliriz. Büyük Millet Meclisi'nin toplanış ve açılış gerekçelerini oluşturmaktadır. Bunu da yapabiliriz. Ancak 3. öncüldeki arkadaşlar yorum bu kongre için yapılamaz. Çünkü kapitülasyonlara karşı ilk açık tepki Misak-ı Milli kararlarında gösterilmiştir. Misak-ı Milli arkadaşlar. O yüzden bunu ne yapamadık? Alamadık. Cevabımız da 1 ve 2 olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Mustafa Kemal ve temsil heyetinin Ankara'ya gelmesinde aşağıdaki komutanlardan hangisine bu kenti kontrol altında tutması etkili olmuştur diyor. Bakıldığı zaman Mustafa Kemal 27 Aralık 1919'da biliyorsunuz ki Ankara'ya gelmiştir. Ulaşım ve haberleşme açısından uygun şartlara sahiptir Ankara ve işgal altında değildir. Güvenli bir bölgedir. Sivas Kongresi'nde oluşturulan temsil heyetinin aldığı kararla Batı Cephesi Kuvayi Milli Komutanlığı'na atanan Ali Fuat Paşa arkadaşlar Ankara'da ne yapacaktır? Kontrolü sağlayacaktır. Onun komutanlığını yaptığı 20. Kolordu. 20. Kolordu arkadaşlar Ankara'da bulunmaktaydı. Bu durumda temsil heyetinin Ankara'ya gelmesinde ne yapacaktır? Etkili olmuş olacaktır. Cevabımız burada B şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. <clears throat> Misak-ı Milli kararlarının alınması aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlanmamıştır diyor. Anlaşma devletlerinin kararlara tepki göstermesine, <clears throat> bazı de milletvekili ve bürokratların tutuklanmasına, Damat Ferit Paşa'nın hükümetten istifa etmesine, İstanbul'un resmen işgal edilmesine, anlaşma devletlerinin Osmanlı hükümetine baskı yapmasına demiş. Misak-ı Milli kararları biliyorsunuz ki son Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından 28 Ocak 1920 tarihinde kabul edilmiştir. Tam bağımsızlık ilkesine göre alınan bu kararla arkadaşlar Türk vatanının sınırları çizilmiş oluyor. Burada anlaşma devletlerinin kararlara tepki göstermesine, bazı milletvekili ve bürokratların tutuklanmasına, İstanbul'un resmen işgal edilmesine, anlaşma devletlerinin Osmanlı hükümetine baskı yapmasına arkadaşlar bu kararların yarattığı sonuçlara yer veriliyor burada. Bunlara ortam hazırlanıyor. Ancak C seçeneğindeki gelişme Sivas Kongresi sonrasında yaşanmıştır. Misak-ı Milli kararlarının alınması ve İstanbul'un işgal edilmesinden sonra Damat Ferit yeniden hükümetin başına geçecektir. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. 16'ya geldik.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstiklal, Müdafaa-i Hukuk, Tesanüt, Islahat gibi grupların yer alması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Çok partili siyasi hayata geçildiğinin, milli birlik ve beraberliğin bozulduğunun, mecliste farklı fikirlerin olduğunun, siyasi çekişmelerin yaşandığının, güçler birliği sisteminin kabul edildiğinin demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1920-23 arasında görev yapıyor. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partiler yoktur. Bunların yerine farklı fikirleri paylaşan gruplar yer almaktadır. İstiklal ve Müdafaa-i Hukuk grupları Mustafa Kemal'i desteklerken arkadaşlar bazı gruplar ise Osmanlı'nın devamını savunmuştur. Sonuç itibariyle 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alan bu gruplar mecliste farklı fikirlerin bulunduğunu göstermektedir. Yani cevabımız burada ne oldu? C şıkkı mecliste farklı fikirlerin olduğunu göstermektedir bu durum. Bir diğer sorumuza geldik. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgale uğrayan Antep'te kurulan Kuvayi Milliye'ye gibi komutanlardan hangileri önderlik etmiştir diyor. Kılıç Ali Bey, Ali Saip Bey, Şahin Bey'i vermiş. Antep'i soruyor bize. Arkadaşlar dikkat edelim. Antep'i işgal eden Fransızlara karşı bölgede Kuvayi Milli Birlikleri kuruluyor ve gayri nizami bir savaş veriliyor bu noktada. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu bölgedeki mücadele için subaylar gönderiyor ve direnişi etkili hale getirmiş oluyor. Burada Kılıç Ali Bey ve Şahin Bey bu komutanlar arasında yer almaktadır. Ancak Ali Saip Bey Antep'te değil Urfa'da arkadaşlar Urfa'da savunmada görev almıştır. Öyle söyleyelim. Burada cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Antep'i soruyor bize. 18'e geldik. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlaması beklenebilir demiş. Bakalım Lozan'da yapılması planlanan barış görüşmeleri öncesinde anlaşma devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile birlikte Osmanlı hükümetinin de bu görüşmelere katılmasını istemiştir. Burada arkadaşlar anlaşma devletlerinin Osmanlı hükümetini de barış görüşmelerine davet etmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ne yapacaktır? Tepkiyle karşılanmış olacaktır. Milli mücadeleye karşı çıkan ve bu hareketi küçümseyen Osmanlı hükümetinin Lozan'da yer almasını istemeyen Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapacaktır? 1 Kasım 1922 tarihinde saltanata son verecektir. Böylece Lozan Barış Konferansı'nda ikilik çıkması engellenmiş oluyor. Ulusun hakları daha etkili bir şekilde savunulmuş oluyor. Arkadaşlar cevabımız burada ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik.
1926'da Giritli Şevki'nin korku ve pişmanlık duyarak yetkili makamları harekete geçirmesi üzerine aşağıdaki gelişmenin hangisi büyümeden önlenmiştir? Arkadaşlar, Mustafa Kemal'e suikast girişimi planlanıyor biliyorsunuz. Laik Cumhuriyeti yıkmak isteyen çevreler İzmir'de Mustafa Kemal'e suikast düzenleyerek bu amaçlarına ulaşmak isteyeceklerdir. Fakat Mustafa Kemal'in Bursa gezisinin uzaması onun İzmir'e bir gün geç gelmesine sebep olacaktır. Suikastçileri Sakız Adası'na kaçırmakla görevli olan Giritli Şevki'nin durumu İzmir valisine haber vermesiyle güvenlik güçleri harekete geçiyor ve suikasti gerçekleştirmek isteyenler yakalanıyor. Arkadaşlar cevabımız buradan C şıkkı Mustafa Kemal'e suikast girişimi olmuş olacak. 20'ye geldik. 24 Kasım 1934'te aşağıdakilerden hangisinin önerisiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanunla Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verilmiştir? Arkadaşlar bu kanunu meclise sunan kişi kimdir? İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü'nün önerisiyle Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verilmiştir. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı İsmet İnönü oldu. 21'e geldik. Atatürk'ün halkçılık ilkesi toplumsal sınıf mücadelesine karşıdır. Bu ilke kişi, zümre ve sınıf üstünlüğünü reddeder ve toplumsal dayanışmanın güçlendirilmesini amaçlar. Buna göre gelişmelerinden hangileri Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilgilidir demiş. Bakalım. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, takvim, ölçü ve saatte değişikliklere gidilmesi, anayasayla kişisel özgürlüklerin güvence altına alınmasını vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar metinde verilen açıklamalara ek olarak halkçılık ilkesi milleti oluşturan tüm bireyleri kanun karşısında eşit gören bir ilkedir. Bu ilke arkadaşlar sosyal adalete ve sosyal güvenliğe dayanıyor. Halkçılık toplumun ekonomik bakımından zayıf kesimlerin korunmasını öngörüyor. Burada kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi ve anayasayla kişisel özgürlüklerin güvence altına alınması halkçılık ilkesiyle bağdaşmaktadır. Ancak ikinci öncülde yer alan takvim, ölçü ve saatte değişikliklere gidilmesi daha çok Atatürk'ün inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır. Değerli dostlar, cevabımız burada ne oldu? 1 ve 3 olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik. Atatürk'ün kaleme aldığı Nutuk adlı eser şu bölümlere ayrılmaktadır. Birinci dönem 1919-20 Genelgeler ve Kongreler dönemi. İkinci dönem 1920-23 Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi. Üçüncü dönem 1923-27 Türkiye Cumhuriyeti dönemi. Buna göre aşağıdaki inkılapların hangisinden Nutuk'un 3. döneminde bahsedilmesi mümkün değildir demiş. Maarif Teşkilatı hakkında kanun arkadaşlar 1926, Kabotaj Kanunu 1926, Şapka İnkılabı 1925, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması 1931, Medreselerin kapatılması arkadaşlar 1924. Bakıldığı zaman 3. dönem 23-27, A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı ve E şıkları 3. dönemde bahsedilir. Ancak Türk Tarih Kurumu 31'de arkadaşlar 1931'de bahsedilmesi mümkün değildir. Zaten 27'ye kadar sürüyor. Burada cevabımız D şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye 1928'de İsviçre'de düzenlenen silahsızlanma konferansına aşağıdaki devletlerden hangisinin daveti üzerine katılmıştır diyor. Arkadaşlar biz bu konferansa, Cenevre Silahsızlanma Konferansı'na biliyorsunuz ki Lozan'dan sonra katıldığımız ilk konferanstır. Bu konferansa Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani Rusya'nın daveti üzerine katılıyoruz. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Mustafa Kemal'in vefatından sonra naaşı Anıtkabir'in inşa edildiği süre boyunca aşağıdakilerden hangisinde muhafaza edilmiştir? Arkadaşlar Mustafa Kemal 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumacaktır. Cenaze töreninden sonra Atatürk'ün naaşı Ankara'da bulunan Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine konulacaktır arkadaşlar. Anıtkabir de 1953'te tamamlanıyor. Demokrat Parti zamanında ve naaşı buraya nakledilmiş oluyor. Anıtkabir'den önce Etnografya Müzesi'nde arkadaşlar Mustafa Kemal'in naaşı Ankara'da yer alıyor bu müzede. 25'e geldik. Amerika'nın 1. ve 2. Dünya Savaşlarına katılması doktrinlerden hangilerine ters düşmektedir diyor. Monroe, Eisenhower, Truman demiş. Burada Monroe doktrini neydi? Amerika'nın Avrupa'daki gelişmelere karışmamasını öngören ve yalnızlık politikası olarak bilinen doktrinde bu duruma ters düşüyor. Eisenhower doktrini, bu da Orta Doğu'da Sovyet yayılmacılığının önlenmesi adına Amerika'nın Arap ülkelerine yardımda bulunmasını öngören doktrindir. Arkadaşlar buna ters düşmez. Truman doktrini ise Sovyet komünizminin Avrupa'da yayılmasına engel olmak için Avrupa'daki ülkelere Amerika'nın doğrudan parasal ve askeri yardımlarını içeren bir doktrindir. Bu da ters düşmüyor. Sadece ters düşen bir arkadaşlar. Cevabımız burada ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. A şıkkı doğru. 26'ya geldik. 1957'de uzaya ilk uydu gönderen devlet hangisidir demiş. Uzaya ilk gönderilen uydu Sovyet Rusya'ya ait Sputnik 1'dir arkadaşlar. Sputnik 1'dir. Burada cevabımız ne oldu? SSCB olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. Artık son sorumuz. Türk ordusu barış gücü olarak aşağıdaki ülkelerden hangisine görev yapmamıştır diyor. Bakıldığı zaman Somali'de, Afganistan'da, Kosova'da, Arnavutluk'ta Türk ordusu barış gücü olarak görev yapacaktır arkadaşlar. Ancak İran'da yapmıyoruz. Cevabımız burada E şıkkı olmuş oldu. Türk ordusu arkadaşlar farklı zamanlarda Somali'de, Bosna Hersek'te, Arnavutluk'ta, Kosova'da, Makedonya'da, Afganistan'da, Sudan'da, Kongo'da, Lübnan'da, Libya'da, Suriye'de her yerde görev yapıyor. Ancak İran'da yapmadık. Arkadaşlar cevabımız burada <clears throat> E şıkkı oldu. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Arkadaşlar umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.